Küçük bir kız evlerinin önündeki sokakta seksek oynuyordu. O sırada önünden geçen hüzünlü bir yabancıya gülümsedi. Sadece küçücük bir tebessüm. Ama o anda adamın içini ısıttı. Kalbine umut verdi. Adam geçmişte kendisine yardım eden bir dostunu hatırladı ve fark etti ki ona teşekkür etmeyi unutmuştu. Hemen kalemi kağıdı eline aldı, içten bir not yazdı ve gönderdi. O dost aldığı teşekkür mesajıyla öyle mutlu oldu ki, öğle yemeğini yediği lokantada garson kıza hayatında almadığı kadar büyük bir bahşiş bıraktı. Garson şaşkındı. Böyle bir bahşişi ilk defa görüyordu. Eve dönerken içi öyle doluydu ki, köşe başında oturan fakir adamın şapkasına kazandığının bir kısmını bırakıverdi. Adamın gözleri doldu. Çünkü iki gündür boğazından tek lokma geçmemişti. Karnını doyurduktan sonra yaşadığı bodrum katına neşeyle ıslık çalarak yürüdü. Ve yolda soğuktan titreyen bir köpek yavrusunu gördü. Onu kucağına aldı. Evine götürdü. Küçük köpek sıcacık odada koşup oynarken mutluluktan havalara uçuyordu. Ama gece yarısı apartmanı duman sardı. Bir yangın başlamıştı. Yavru köpek öyle yüksek sesle havladı ki önce fakir adamı uyandırdı, ardından bütün apartman halkını. Anne babalar dumandan boğulmak üzere olan çocuklarını kucaklayıp ölümden kurtardı. Ve bütün bunlar hiçbir maliyeti olmayan küçücük bir tebessümle başlamıştı. Sevgili dostlar, ne dersiniz? Belki de dünyayı güzelleştirmek için gereken tek şey samimi bir gülümsemedir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Destek olmak ve daha fazla sesli hikayeler dinlemek için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.